aşksız ve paramparçaydı yaşam. Bir inancın yüceliğinde buldum seni. Bir kavganın güzelliğinde sevdim. Bitmedi, daha sürüyor o kavga ve sürecek. Yeryüzü aşkın yüzü olunca dek. Aşk demişti yaşamın bütün ustaları. Aşk ile sevilmek bir güzelliği ve dövüşebilmek o güzellik uğruna. İşte yüzünde badem çiçekleri, saçlarında gülen toprak ve ilkbahar. ''Sen misin seni sevdiğim o kavga, sen o kavganın güzelliği misin yoksa?'' ''Bir inancın yüceliğinde buldum seni, bir kavganın güzelliğinde sevdim.'' ''Bin kez budadılar kör pedallarımızı, bin kez kırdılar.'' ''Yine çiçekteyiz işte, yine meyvedeyiz.'' ''Bin kez korkuya boğdular zamanı, bin kez ölümlediler.'' ''Yine doğumdayız işte, yine sevinçteyiz.'' ''Bitmedi, daha sürüyor o kavga ve sürecek.'' Yeryüzü aşkın yüzü olunca dek. Geçtiğimiz o ilk nehirlerden beri suyun ayakları olmuştur ayaklarımız. Ellerimiz taşın ve toprağın elleri. Yağmura susamış sabahlarda çoğalırdık. Törenlerle dikilirdik burçlarınıza. Türküler söylerdik hep aynı telden. Aynı sesten, aynı yürekten. Dağlara biz verirdik morluğunu. Henüz böyle yağmalanmamıştı gençliğimiz. Ne gün batışı ölümlerin üzüncüne, ne, tan atışı doğumların sevincine, Ey bir elinde mezarcılar yaratan, Bir elinde ebeler koşturan doğa, Bu seslenişimiz yalnızca sana, Yaşamasına yaşıyoruz ya güzelliğini, Bitmedi daha sürüyor o kavga ve sürecek, Yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek, Saraylar, saltanatlar çöker, kan susar bir gün, zulüm biter. Menekşeler de açılır üstümüze, leylaklar da güler. Bugünlerden geriye bir yarına gidenler kalır, bir de yarınlar için direnenler. Şiirler doğacak kıvamda yine, duygular yeniden yağacak kıvamda ve yürek imgelerin en ulaşılmaz zorunda. Ey her şey bitti diyenler. Korkunun sofrasında yılgınlık yenler ne kırlarda direnen çiçekler, ne kentlerde devleşen öfkeler henüz elveda demediler. Bitmedi, daha suyuyor o kavga ve sürecek, yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek.